Evet, sarılar geldi ve öleceğiz. Öldük. Çok güzel. Yatak gidiyor. Evet. Evet, bizim base'de hiç adam yok. Evet, ben yine öldüm. Bizim base'de hala adam yok. Lan git lan artık. Lan, öl dayı. Öl artık. Ha, öldü o. Evet, biz de öldük. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün Roblox'ta Bedwars oynayacağız. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İlk önce klasikle başlayalım isterseniz. Oyun açılırken size aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir sonraki videoda hangi oyunu videosunu çekeyim, yani Roblox'taki hangi oyunun videosu gelsin yorumlara yazabilirsiniz. Açıklamada Discord sunucumuzun linki var. Oradan da Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Hatta hızlı bir şekilde başlayalım bak. Şuradan yünü alalım. Hemen gidelim. Evet, çok güzel gittik ya. <laughs> Evet ya, aşağı düşmede mükemmelim. Bizim base'e herkes gitti. Ben de gideyim dur. Base'i falan hiç koruyamam. Koş koş koş. Şurada sarıların base'i var. Hemen dalalım. Çık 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 çık. Kır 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 kır. Az kalmıştı ya. Hemen demirleri alalım. Bu sefer birazcık bekleyeceğim. Bir zırh set yapayım. Hemen bir tane deri zırh. Tahta kılıç. Vazgeçtim. Demir kılıç. Ve bolca bloğumuzu alıp gidebiliriz. Şimdi direkt düşüyormuşum. Demir kılıç gidiyormuş. Ne güzel olur. Hayır. Gel lan buraya. Evet. Direkt öldük. Yine tahta kılıç ve blok. Ve bunlar ne ara deri set, derine <laughs> konuşamıyorum. Demir set, he. Demir set ne ara oldular? Biz de bekleyelim. Bizim adam yatağı taşla kapatıyor, ne güzel. Devam et, devam et. Bunlar kırınca da herhalde demir veriyordu. Evet, 10 tane demir verdi.
Demirlerle aldık bir tane demir zırh. Şimdi kılıç alalım, demir kılıç ve blok alıp gidebiliriz. Çok güzel. Evet, oyunda çok güzel lag var. Yani buraya geldim ya, ışınlandım. Mükemmel. Umarım kayıtta bir sorun yoktur. Şuraya geçelim. Ha, burada duracağım. Yataklarına hemen gidip bir kırsam ya ne olacak? Koş. Koş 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 koş. Kır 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 kır. Kaç kaç kaç. Ya olacağı belliydi. Hemen alalım demirlerimizi. Ya o yeşillileri bir halledelim ya. Hep böyle deyip de ölüyoruz. Tamam, bu sefer halledeceğim. Hemen gidelim. Ortadan gitsek bir şey olmaz bence. Olurmuş. Koş koş koş. Kartopu atmayın ama. Kaç kaç. Biz öleceğiz şimdi. Ya yataklarını da kırabilirim aslında ya. Hadi bir kez daha. Hadi. Çok güzel. Kırdık. Yatakları gitti. Artık ölsek de sorun değil. Ben giderken dedim bu sefer kırarım diye. Ama şimdi yeşilliler bize gelmez umarım. Demir kılıcımızı alalım. Gidebiliriz. Biraz da blok. Tamam. Şimdi sarılara bir gidebiliriz bence. Sarılar taşla kapatmışlardı. Hatta şuradaki elması da alalım. Kaç tane olmuş? Evet, oyunda lag mükemmel olduğu için öldüm. Yere düşmüşüm. Ama düşmedim. Umarım kayıtta sorun yoktur. Evet, sarılar beni fark etti. Ve düştük, evet. Evet, sarılar geldi. Ve öleceğiz. Öldük. Çok güzel. Yatak gidiyor. Evet. Evet, bizim base'de hiç adam yok. Evet, ben yine öldüm. Bizim base'de hala adam yok. Lan git lan artık.
Ha. Öl dayı. Öl artık. Tamam, öldü o. Evet, biz de öldük. Yatağı kırdılar, ben de öldüm. Son olarak bir de Lucky Block girelim. Bu sefer çok gelişmeyeceğim. Direkt taş kılıç ve blok alarak. Arkadaş yatağı bir kapatın, ben gidiyorum. Şuradan bizimkiler yol yapmış. Ama burada yapacağımız bir şey yok. Şu arkadaş takip edelim. Hop, eşyalara çöktük. Evet. Ben buraya buz koydum ama. Ben niye ölüyorum? Ben ölüyorum herhalde. Ve evet. Hala ölüyoruz. Ve öldük. Arkadaş şu yatağı bir kapatın. Hep ben mi kapatayım? Allah Allah. Çok güzel yatak kapatırım. <laughs> Mükemmel. Yani cidden mükemmel oynuyorum. Ya ben oynayamıyorum ya. Yani gerçekten oynayamıyorum. Bu arada buraya kadar izleyenler yorumlara demir yazsın. Bakalım kaç kişi izlemiş. Evet, benim oyun GG derken GG olduk. Tamam, bayağı şeyimiz oldu. Hemen bunu, sonra bunu, sonra TNT yok. Bundan alalım. Bizim base'i korusun. Bir tane bundan tabi alırsak. Ya çok fazla lag var bu arada. Yani koyduğum halde <laughs> elimde duruyor hala. Hemen bir tane TNT alalım. Sonra yün alalım. TNT tabi alamadık. Hemen alabilirsek aldık. Biraz daha bundan alalım. Tamam. Buradan TNT atılabiliyor mu ya? Yok. <laughs> Hemen gidelim. Şuraya bak. Tepeden geleceğim. İzle şimdi bak. Yukarı çıkabilirsek. Hemen şuradan. Evet. Onlar şu anda base'lerini terk ediyor. Evet. Geri geldiler. Buradan aşağı acaba TNT bırakılabiliyor muydu? Evet. Çok güzel.
Kır abi. Kır abi. Ya git ya. Ya çok az kalmıştı. Ya. Aha. Çok güzel. Bunu kıralım bak. Çok güzel bir şey verir kesin. Evet. İnşallah çökmez. Oo. Güzel. Galiba. Şu bir de drone'la izliyor. Evet. Ben de yine lag var. Hemen gidelim. Evet. Tepeden biraz önce TNT attı mavilere. Evet, hala atıyor. Gel. Gel yine. Bir daha gel. Gel. Evet, lag var ya, lag var. Olmaz ki. Evet, oyun GG. Aa, düşmedik. Evet. Çok biz lag var. Attık bunu. Öldürürsem yuh derim ama öldük. Yani lag olmasa alırdım. Evet. Yatak bizim yatak gitmiş, çok güzel. O zaman TNT'yi alamıyoruz. Blok alalım. İntikam alacağız şimdi. Kesin o maviler yaptı diyeceğiz. Bak şuraya bir teleport atacağız. Tam şöyle bak. Hazırda tut bunu. At. Ve <laughs> yani yine nasıl öldük <laughs> bilmiyorum. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara demir yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.